Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir cuma, yine Finanskolik ekranlarında karşınızdayım. Ne yapacağız? Her zaman yaptığımız gibi, her cuma yaptığımız gibi geçen hafta neler oldu? Önümüzdeki haftadan beklentilerimiz neler? Bitcoin'i merkeze alıp kripto para piyasasını ve makro faktörleri konuşmaya çalışacağız. Arkadaşlar ufak bir yankı problemim olduğunun farkındayım. Yeni bir ofise geçtim. Onu çek, e, bu problemi azaltmak üzere de bir takım adımlar attım ama birazcık takdir edersiniz zaman alıyor bazı hazırlıkların yapılması. O yüzden yankı için lütfen kusura bakmayınız deyip hemen içeriğime geçmek istiyorum. Şimdi B T C'de arkadaşlar uzunca bir zamandır ki burada da yani hani e, bir süredir haftalık değerlendirmeler yapıyoruz ki ben biliyorsunuz haftalık değerlendirmeleri teknik tablolarda da çok daha önemseyen bir insanım. Çünkü genel trendi okumak için günlük hareketlerden ziyade haftalık trendlere bakmanın daha doğru olduğuna inanıyorum. Nitekim burada da haftalardır konuştuğumuz üzere arkadaşlar şu anda aslına bakarsanız bir trading range'de olduğumuzu söylüyoruz. Ne o trading range? Şu trading range aslında şurası. Uzunca bir zamandır, yani hemen hemen neredeyse doksan gün oldu. doksan gündür bu aralığın içindeyiz. Rakamsal olarak söylemek gerekirse aşağıda on yedi bin sekiz yüz, yukarıda yirmi üç bin, yirmi üç bin yüz seviyeleri. Peki burayı oluşturan faktörler neler? Yukarıda majör direnç olarak gördüğüm iki yüz haftalık hareketli ortalama yani yirmi üç bin iki yüz kırk dokuz seviyesi ve aşağıda majör destek olarak gördüğüm Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı yani on yedi bin yedi yüz doksan iki seviyesi net rakamlar üzerinden konuşacak olursak. Bu ikisi arasında hareketliliğin devamı için ne olması lazım? Bu ikisinin dışında haftalık kapanış gelmemesi lazım. Yukarıda pozitif konuşmak için iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde bir haftalık kapanış görmemiz lazım. Yani yirmi üç bin iki yüz kırk sekizin üstünde bir haftalık kapanış gelir ise o zaman daha yukarıdaki seviyeleri konuşmak üzere bu alandan çıktığımızı dönüş düşünürüz. Veya tam tersi aşağıda Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı yani on yedi bin yedi yüz doksan ikinin altında bir haftalık kapanış gelir ise daha aşağıdaki seviyeleri konuşurum. Aksi takdirde bu alanın içindeki fiyat hareketlerini beklentim dahilinde tutmaya devam ederim ne kadar sürecekse. Bu alanın içinde fiyatın ne yaptığı sadece ve sadece çok kısa vadeli trade eden Traderları ilgilendiren bir şey. Onun dışında genel trend anlamında burada yapılacak hareketler bize herhangi bir şey söylemiyor arkadaşlar. Tabii hani bu hareketlerin nasıl oluştuğu belki önümüzdeki günlerde, haftalarda belli formasyonlar oluşturması açısından değerlendirmeye konu bir şeyler olabilir. Ama şu an itibariyle beklentilerimizi bu yönde veya bu yönde beklentilerimizi yukarıda da aşağıda da oluşturmak için önce bu alandan çıkmamız gerekiyor. Bu alanın içinde zaten beklentilerimiz dahilinde bir hareketlilik, yatay hareketlilik kendini gösterecektir diye düşünüyoruz. Bu anlamda bizim açımızdan herhangi bir değişiklik yok. Şimdi kısa vadede B T C'yi değerlendirecek olursak arkadaşlar, e, hatırlayacaksınız geçen hafta burada da anlattım. E, geçen bir Eylül itibariyle, geçen hafta galiba Perşembe gününe denk geliyordu. Perşembe günü itibariyle de bir tane olası senaryodan bahsettim. Kısa vadeli olası senaryo. Neydi o? bir Eylül itibariyle arkadaşlar hem Nasdaq'ta hem S and P'deki pozitif korele olduğumuz endeksler bunlar biliyorsunuz. Şu anda Bitcoin çünkü ee, para piyasalarında riskli varlıklar olarak görülüyor. Burada da en çok benzetilen Nasdaq olduğu için Nasdaq da şu anda en riskli endeks olarak kabul edildiğinden Nasdaq'la çok net bir pozitif korelasyonumuz var. Ama Nasdaq ve S and P ile ikisini birlikte değerlendirmek tabii ki bizi daha da sağlama alıyor değerlendirmelerimiz açısından. Şimdi bir Eylül itibariyle Nasdaq'ta da S and P'de de, ki S and P için destek alanımız üç bin dokuz yüz on yedi üç bin sekiz yüz seksen seviyesiydi. üç bin dokuz yüz on yedi paralel bir destek alanı ve onun hemen altında Fibonacci Golden Pocket olduğu için burayı bir alan olarak konuşmuştuk. bir Eylül'de burayı denedik. Buradan tepkimizi aldık. Nasdaq'ta da bir Eylül'de burayı denedik. Bakın şuradan tepkimizi aldık. Sonra takip eden günlerde satış devam etse de Nasdaq'ta da S and P'de de ikisi de Golden Pocket'in üstünde durmayı başardı. Dolayısıyla bir Eylül itibariyle şöyle bir senaryodan ki iki üç gündür bu bahsettiğimiz senaryo gerçekleşiyor. Birazcık aslında birkaç gün rotarlı gerçekleşiyor ama gerçekleşiyor. Buradan alınacak tepki ki bu tepkinin sadece ve sadece bir tepki rallisi olacağına inandığımı söylemiştim. Nitekim hala öyle inanmaya devam ediyorum. Ne vakte kadar? Şimdi önümüzdeki hafta itibariyle e, A B D enflasyon verileri gelecek. Takip eden haftada da yirmi Eylül yirmi bir Eylül tarihlerinde Fed'in toplantısı var. Fed'in toplantısına da özür diliyorum, Fed'in toplantısına kadar bir rahatlama rallisi görme ihtimalimizden bahsetmiştik. Bu rahatlama rallisinin görülmesi durumunda ki S and P ile Nasdaq'ta net bir şekilde o rahatlama rallisi kendini gösterdi. B T C'de ve dolayısıyla kripto para piyasasında da bir rahatlama, kısa vadeli bir rahatlama, bir tepki rallisi görme olasılığımızdan bahsetmiştik. Aynı şekilde B T C'de de o hareketi gördük ki burada B T C'de mesela kısa vadeli desteğimizin altında günlük kapanış gelmesine rağmen Nasdaq'la S and P'nin destekte olmasından dolayı buranın destek olarak çalışma olasılığının daha yüksek olduğunu düşündüğümü ifade etmiştim. Nitekim tam da öyle oldu. Peki nereye kadar bu? Yani bu tepki rallisi bana göre arkadaşlar Nasdaq için maksimum on üç bin seviyelerine kadar, S and P için maksimum dört bin yüz otuz dört bin yüz yetmiş yedi seviyelerine kadar mümkün olabilir. Peki B T C ve Ethereum'da, yani B T C'ye, e, bakıyoruz normal piyasayı anlamak için ve Ethereum'a bakıyoruz altcoin'lerle alakalı önümüzü görebilmek adına referans olarak bildiğiniz üzere. B T C'de ne olabilir? B T C'de yine geçen hafta ifade ettiğim üzere arkadaşlar bana göre bu tepki maksimum yirmi bir bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz seviyelerine kadar olur gibi geliyor bana. Şu alana kadar bu tepkiyi görmek mümkün olabilir. Peki bunun üstünde, yani evet burası ihlal edilirse maksimum ne olur? Bence maksimum şu Kasım'dan gelen alçalan trend olur ki o da önümüzdeki günlerde denememiz durumunda yirmi üç bin altı yüz seviyelerine denk geliyor. Ama ben açıkçası yirmi bir bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz seviyesinden sert bir tepki almamızın daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hani buralarda shortlar çok birikir. O shortları tasfiye edilmesi anlamında yukarı bir hareket olursa da o zaman da maksimum buralar görülebilir. Ethereum'da da aynı şekilde maksimum önceki tepe olan iki bin seviyelerini görmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Ethereum'da şurada bin yedi yüz seksen altı bin yedi yüz yirmi ikide direnç olsa da Ethereum'da hem on dört on beş Eylül tarihlerinde bitmesi planlanan bir merge, e, güncellemesi var. Onun da yaratabileceği bir FOMO'yla B T C'den daha kuvvetli bir performansla gösterebilir. Onda da iki bin seviyelerini denemenin maksimum mümkün olduğunu düşünüyorum teknik anlamda kendi bakış açımdan. Burada ama shortların birikmesi belki yukarı bir iğne atmaya da sebep olabilir. Onda da Kasım'dan gelen şu alçalan trendi denemek mümkün olabilir. O da takribi olarak herhalde iki bin yüz iki bin yüz elli seviyelerine denk gelir diye düşünüyorum. Ethereum'da da maksimum gidebileceğimiz yer Nasdaq'ta on üç bine, S and P'de de dört bin yüz yetmiş yedi dört bin yüz otuz dokuz seviyesine doğru bu hareketlilik devam eder ise tabii ki arkadaşlar şu anda çünkü küresel piyasalarla son derece pozitif korele hareket etmeye devam ediyoruz. Bu arada tabii ki B T C zaten B T C dominansında uzunca bir zamandır majör destek alanım olan yüzde kırk ile yüzde otuz dokuz seviyelerine geldik. Buralardan bir tepki görmemizin beklenti dahilinde olduğunu, çünkü B T C dominansının genelde bu majör desteklerden yukarı yönlü hareket eğiliminde olduğunu konuşmuştuk. Bu yukarı B T C sert yapsa da bugün olduğu gibi veya aşağı doğru sert bir e, kapitülasyon satış süreci de görsek dominansın yükselme olasılığı e, çok daha mümkün geliyordu bana. Nitekim bunun için de sizlere de duyurduğum üzere hemen hemen bin yüz otuz bir seviyesinde Binance Futures'ta B T C D O M, D O M U S D T olarak girilebilir bir long pozisyon açtım. Çok küçük bir long pozisyon açtım. Küçük bir kaldıraçla açtım bunu arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada söylediğim hiçbir şeyi zaten yatırım tavsiyesi olarak algılamıyorsunuz. Sadece şunun için söylüyorum bunu. Dominansın yükselme eğiliminin buralardan başlayacağını düşünüyorum. B T C fiyatı ve piyasa ne olursa olsun. Peki bu ne demek altcoin'ler için? Genel olarak bu altcoin'ler için arkadaşlar olumlu da olsa olumsuz da olsa B T C'nin hareketi dominansın yükselme olasılığı daha yüksek olduğu için altcoin'lerin sahnenin kenarından B T C'nin hareketini izleyeceği anlamına gelir. Olumlu olur ise bu B T C bir noktada sahneyi altcoin'lere bırakacaktır ki bu dominansın direncinde olacaktır. Bu durumda altcoin'lerde bir hareketlilik beklentisine bizi sokar. Ters yönde olur ve dominans yükselirse, yani B T C'de satış görürken dominans yükselirse bu şu anda bulunduğumuz seviyelerden altcoin'lerin bir yüzde otuz, yüzde elli daha piyasa değerlerine göre değişmekle birlikte düzeltmelerine devam edeceği anlamına gelir ki bu hiçbirimizin görmek isteyeceği bir senaryo değil elbette. Şimdi B T C'nin temel analiz tarafına gelirsek arkadaşlar iki üç gündür önemli bir gelişme oldu. Deribit'te buraya büyük oyuncuların B T C'deki pozisyonlarını görmek için bakıyoruz. Tahtadaki kademelerine bakıyoruz. Şurada yirmi iki bin üç yüz yirmi iki bin beş yüz seviyelerinde bir satış kademeleri vardı. Uzun zamandır, yani bu hafta sürekli long'taydılar ve dolayısıyla yukarı yönlü hareket beklentilerini korumalarına rağmen yirmi iki bin üç yüz yirmi iki bin beş yüz seviyelerindeki kademeleri kaldırdıklarını görüyoruz iki üç gündür. Yani bu ne demek?
Bu seviyelerden, ki ben bu seviyelerin hala çok etkili seviyeler olduğunu düşünsem de, Deribit'teki büyük oyunculardan farklı düşünsem de, bu seviyelerden fiyatın yükselme ihtimalinin daha çok olduğunu düşündüklerini bize gösteriyor ki buradan satış pozisyonlarını kaldırmalarından bunu anlıyoruz. Tabii ki şu anda görmüyoruz ama belki yarın bu seviyelere yaklaştığımızda tekrardan göreceğiz. Bu an itibariyle bu satış kademelerinin kalkmış olmasını böyle yorumlamak elbette mümkün. Perakende oyuncular e, bu hafta başından beri short tarafındaydılar. Zaten bunu hatırlayacağınız üzere dün çektiğim kısa günlük videomda da ifade etmiştim. Bu shortların artması genelde e, shortlar destekteyken artıyorsa yukarı yönlü bir kısa vadeli bir hareketlilikle shortların tasfiye edilmesi anlamına geliyor ki burada da yaşadığımız bu oldu. Bugün itibariyle de perakende yatırımcının long tarafına geçtiğini görüyoruz. Bu longlar daha önümüzdeki günlerde böyle çok birikirse bir long tasfiyesi bekleyebiliriz ama henüz bir long tasfiyesi bekleyeceğimiz bir durumda değil. On-chain tarafına bakacak olursak bu hafta aslında çok belirsiz bir haftaydı. Giren arada sırada giriş miktarı çıkıştan fazla oldu. Arada çıkış miktarı girişten fazla oldu. Dolayısıyla hani bu yorum yapacağımız, bize yol gösterecek bir miktarda giriş ve çıkışın olmadığını gördük. Exchange Inflow C D D'de, yani uzun vadeli yatırımcıların borsalara gönderdiği Bitcoin miktarında geçtiğimiz günlerde bir artış oldu. Ama yani bu da hemen hemen altı Eylül tarihinde oldu. altı Eylül'de de burada zaten onun etkisini gördük. altı Eylül tarihinde satışla karşılaştık. Hatta desteğin altına düştüğümüz satış. Orada bir panik oldu bütün piyasalarda. Bir satış geldi ama şu anda normal değerlerde seyrettiğini görüyoruz. Dolayısıyla an itibariyle bir risk teşkil etmiyor. Exchange Whale Ratio'da da arkadaşlar hafta sonu bir riskli olan sıfır nokta altının bir üstüne çıktığımızı gördük. Özür diliyorum. Böyle sürekli soluksuz konuşunca arada yutkunma ihtiyacı duyuyoruz. Kusura bakmayın lütfen. Hafta sonundan sonra ama hafta başı itibariyle bunun da normal değerlere geldiğini, kendini nötralize ettiğini gördük. Dolayısıyla hani e, balina rasyosunda da, borsalardaki balina aktivasyonunda da şu anda normal değerlendeyiz. An itibariyle bir risk teşkil ettiğini görmüyoruz. Miner Position Index'te de geçtiğimiz günlerde e, yine bir yükseliş gelmişti altı Eylül tarihinde. altı Eylül'de hem uzun vadeli yatırımcı hem de madenciler, ki zaman zaman madenciler de uzun vadeli yatırımcı kapsamında değerlendiriliyor. Çünkü on-chain metriklerde yüz elli beş gün ve daha fazla süre Bitcoin tutan oyunculara uzun vadeli yatırımcı deniyor. Dolayısıyla altı Eylül tarihinde onda da bir peak gördük. Uzun zamandır görmediğimiz bir peakti ama an itibariyle normal değerlerde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla on-chain tarafına baktığımızda evet, geçtiğimiz günlerdeki özellikle altı Eylül'deki satışlarda On-chain verilerde bunun işaretlerini görmüşüz ama an itibariyle herhangi bir yönde bize bir şey söyleyen bir veri olmadığını görüyoruz. Hepsinin nominal değerler, normal değerlerde olduğunu görüyoruz. Piyasa algısına da kripto mevsiminin K M F G indikatöründen bakacak olursak an itibariyle piyasa algısının hala korku tarafına ağır bastığını görüyoruz. Yeşil tarafta olduğumuzu görüyoruz. Bu yükselişin, kısa vadeli yükselişin biraz daha devam etme olasılığının bize yüksek olduğunu söylüyor. Ta ki burada açgözlülük tarafında peakler görene kadar, yani algının tersinde hareket eden bir kısa vadeli piyasa dinamiği olduğunu biliyoruz B T C tarafında. Bunda da algının şu anda korku tarafına ağır bastığını, dolayısıyla biraz daha yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığının buradan bakınca da daha mümkün olduğunu görüyoruz. On-chain tarafında da bir risk görmüyoruz. Büyük oyuncuların long tarafında olmaya devam ettiğini görüyoruz. Zaten burada da teknik anlamda da beklentimiz bu hareketliliğin benim açımdan yirmi bir bin beş yüz yirmi iki bin beş yüze kadar devam etme olasılığı bence var. Maksimum ama buralardan bir tepki almamızın daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Şu anki konjüktürde en fazla burada short yığılmaları olursa buradaki trendi deneyecek bir hareketlilik görmemiz mümkün olabilir. Onda da yirmi üç bin beş yüz yirmi üç bin altı yüz seviyelerini denemek mümkün olabilir gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama bunun bir rahatlama rallisini olduğunu unutmamak gerekiyor. Rahatlama rallileri trendin aksi yönde hareket eden, adı da üstünde olduğu üzere bir rahatlama yaratan ama trendi değiştirmeyecek hareketlerdir. Trendin değişmesi için makro para politikalarında bir değişiklik gerekir ki şu anda ona dair bir emare yok. Eylül'deki toplantıda da şu anda faiz oranının artacağının çok ciddi şekilde fiyatlandığını biliyoruz. yüzde yetmiş beş beklenti dahilinde oldu. yüzde yetmiş beş beklenti dahilinde olması piyasalara bir rahatlama yaratabilir mi? Evet, kısa vadede elbette olabilir. Çünkü beklentiyi karşılayacak kararlar öyle bir şey yaratıyor ama hala yüksek bir faiz oranı olduğunu unutmamak gerekir bunun arkadaşlar. Dolayısıyla F E D bir sürpriz yapmazsa politikalarındaki, dediğim gibi yapma ihtimali bana düşük geliyor. Piyasalarda e, trendin bir boğaya dönme ihtimalinin şu an için pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Şimdi haberlerle devam edecek olursak S E C kripto için yeni bir ofis açmaya hazırlanıyor. Bu aslında hem iyi hem kötü bir şey. İyi olması bu alanın daha çok dikkate alındığını bizlere gösteriyor Amerika Birleşik Devletleri'nin regülatörleri tarafından. Ama kötü olan ise buradan çıkabilecek negatif faktörler piyasada ne yazık ki tedirginlik yaratıyor. Şöyle ki Kripto para başvuruları için yeni bir ofis kuracak diye bir haber var. Haberin devamında Gary Gensler'ın dün duyurulan bir konuşması vardı. Bugün konuşmasını yaptı ben bu videoyu çekene kadar. Kripto şirketleriyle ilgili çeşitli açıklamalar yapan Gensler, kripto para aracı şirketlerinin S E C'ye kayıt olmaları gerektiğini ifade etti. Burada büyük oranda aslında borsaları e, ifade ediyor. Bunun içine aslında merkeziyetsiz borsalar, işte merkeziyetsiz platformlar da giriyor. Gary Gensler'a göre e, sabit coin sağlayıcılar da giriyor aslına bakarsanız. Yani gerçekten hani burada bu bir yatırım aracı. Dolayısıyla bir menkul kıymet olarak görüldüğü müddetçe gerçekten hani teknolojisinden bağımsız bir şekilde A B D'de de dünyada da diğer yatırım araçları gibi belli regülasyonlara tabi olması gerekliliğine inananlardanım ben de. Çünkü bu gerçekten e, suistimallerin de önüne geçecek bir faktör oluyor. S E C kripto para sektörünü denetleyen güçlü bir yetkili olarak gördüğünü söyleyen Gensler, Kongrenin vermiş olduğu yetkiyi halkı en iyi şekilde korumak için kullanacaklarını ifade etti. Uzun vadede bence doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Belki merkeziyetsizliği e, tam olarak farklı bir şekilde, benden farklı bir şekilde okuyan arkadaşlar bana kızabilir ama eğer bir yatırım enstrümanından bahsediyorsak ben bu regülasyonların olması gerekliliğini düşünüyorum. Aynı zamanda F E D yetkilisi ki kendisi eski Ripple yöneticilerinden şöyle bir açıklama yapmış. Faaliyet için kullanılan teknolojiden bağımsız olarak teknolojiyi bir kenara koyalım. Onu nitekim burada işte ee, bazı Bitcoin boğası olan regülatörlerin de ifade ettiği şu, yani burada işte inovasyonun önüne geçmeyelim diyorlar ama tabii ki denetleme tarafını da ihmal etmeyelim. Çünkü ciddi suistimaller oluyor diyorlar. Ben de oradan bakan insanlardan biriyim. Aynı risk, aynı faaliyet ve aynı düzenleme ilkesine bağlı bir biçimde bankalar içerisindeki kripto faaliyetlerinin iyi bir şekilde düzenlenmesini sağlama adına diğer banka düzenleyici kurumlarıyla birlikte çalışmayı planlıyoruz demiş kendisi. Ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. İlginç bir haber var. Ee, Hazinenin Yabancı Varlıklar Kontrol Ofisi'ne O A O F A C olarak ifade ediliyor. Departmanına dava açan dört yatırımcı için yasal masrafları Coinbase karşılıyor. Coinbase dava açıyor gibi ilk başta çıktı bu haber ama aslında açılan bir davayı destekliyor. Çünkü Coinbase C E O'su Brian Armstrong, Hazine Bakanlığı'nın Tornado Cash'e yaptırımlarına katılmadığını belirterek düzenleyiciye itiraz edilmesi gerektiğini ifade etmişti geçtiğimiz günlerde. Yaptırımların iptal edilmesine yönelik talepleri ise Kurum tarafından reddedilmişti. O yüzden şimdi dört kişi yatırımcılar, burada mağduriyet yaşamış yatırımcılar e, hazinenin bu davada yetkisini aştığını düşünerek bir dava açtılar. Bunun da masraflarını Coinbase karşılıyor. Yani benimle aynı fikirdeyseniz ben sizleri karşılarım diyor. Şimdi A B D'den birazcık uzaklaşalım. Rusya'dan da çünkü önemli haberler geldi bu hafta. Şöyle ki arkadaşlar, Rusya biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'ndan dolayı batılı ülkelerin ciddi bir ambargosu altında. Dolayısıyla çare arıyor. Aslında Putin yönetimi son derece karşıydı kriptolara. Bunu farklı farklı vesilelerle de ifade ettiler. Ama şu anda özellikle ödemelerle alakalı problemlerini çözebilmek için geçtiğimiz günlerde Rusya Maliye Bakanlığı'ndan şöyle bir açıklama geldi. Sınırlar ötesi kripto para anlaşmaları yapmadan devam etmenin imkansız olduğunu söyledi. Şu anda da bu anlaşmalara başladıklarını görüyoruz. Bu arada arkadaşlar Finanskolik'in arayüzünü ben çok beğeniyorum. Gerçekten hani reklamlarla çoğu böyle haber sitesinde reklamların boğduğu, reklamların yavaşlattığı bir arayüzle karşılaşıyoruz. Finanskolik bence onlardan biri değil. Sadece kripto para haberleri de yok Finanskolik'te. Finanskolik'te e, bütün piyasalarla alakalı çok güzel bir haber akışları var. Arayüzleri de son derece kullanılabilir. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. YouTube sayfalarını ve Twitter'larını da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şu anda sizlere hafta içinde bazılarını aktardığım haberlerin Finanskolik versiyonlarını gösteriyorum. Son derece net, kısa, yeterli haberler, içerikler sunmaya çalışıyorlar. Bu arada bu hafta konuşmuştuk, çok önemli olduğunu düşünüyorum ki etkisini de görmüşüz, onu da birazdan anlatacağım. Binance U S D C başta olmak üzere U S D P ve T U S D gibi stable coinleri delist edeceğini duyurdu. Buradaki varlıkları da B U S D'ye çevireceğini duyurdu. Gerçekten Circle'ın U S D C'si için attığı bu adım gerçekten hani arka plandaki bir rekabeti bence ifade ediyor ama çok ilginç bir şey var ki bu Tether'e yaramış gözüküyor. Çünkü yıllar içerisinde Tether ve U S D C arasındaki piyasa değeri farkı on milyar dolar iken Binance'in stablecoin rakiplerini sınırlamaya yönelik attığı adımların sonucunda on altı milyar dolara çıkmış. Yani altı milyar dolar U S D C U S D T'ye çevrilmiş gibi gözüküyor. Gerçekten hani korkunç bir rakam bu arkadaşlar. Yani B U S D ziyade Tether'e, B U S D'den ziyade Tether'e yansıyan şey yapan, katkı sağlayan bir Binance kararı olmuş gibi gözüküyor. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.